Meybaça başladık.
İnşallah başlayacak.
Oğlum bu nasıl offline brawl? Bu ne demek?
Bokuma benziyor.
Sus oğlum. Canlı yayından küfür etme. Yoksa seni ben şimdi yakacağım. Bak.
Ya!
Ya. Şu an herkese ki
Oğlum bu nasıl offline brawl?
Kanka Daryl, Daryl o eskideki gibi öküz gibi öne zıplayabiliyor mu?
totem. <laughs>
Sana mühür.
Aa, Daryl'ın bir ultisi var.
Ee?
Aa, Daryl'ın bir ultisi var.
Oğlum Daryl'ın herhalde bir ultisi olacak.
Güç yemeğine alışan kol.
yüz tane ultisi mi olacak?
Eskiden iki, pardon dün iki.
Şu an yedi ya.
Şu an yedi değil.
Yedi.
Oha.
Pardon yedi dedim, iki.
Yüz yedi. Biliyorum.
El Primo'nun ultiye bak kafayı. Nasıl?
<laughs> Adam
Kanka eskideki gibi Crow'un önüne topu atıp topu aldıktan sonra ulti basıp e, zıplama var mı?
Bunu kaç liraya aldın bu telefonu?
çok merak ettim. dört bin beş bin olur. Annem, daha doğrusu annemin eski.
beş bin?
beş bin lira ne?
dört bin, dört bin.
Beleş lan. Beleş ama.
Oha! Oğlum vallahi beleş.
Dur gözünü seveyim.
iPhone on beş yüz yirmi bin lira.
Dur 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 dur. Hadi be.
Yapmak zorunda.
Otistiklere bak. Otistiklere bak.
E şu adam gibi konuş.
Bak Tara'ya bak Tara. Tara Tara Tara. Bana göz attı. Maşallah gözümüz gözümüzün üstünde çalışıyor Tara. Gelme gel. Gelme gelme. Lütfen gitme. Gitme buradan.
Senin yalanın.
Şuraya atarsam deriyle de şöyle bir güzel savaşa girelim.
You what the fuck?
Oha dokuz. <laughs>
dokuz can amına.
Ben hep iki canlı kalıyorum.
Ya salak mısın?
Bir tane hayatta kalıyordum ben.
Sana gerçeği açıklıyorum, osursan öleceğim.
Ben sandım gerçekte.
<laughs> Sus. Adam akıllı konuş.
Arkadaşlar yanımda animeler bulunuyor. Bana da...
Ali Magic. Bu arada Brawl Stars, yeni tehlike Brawl Stars diye bir haber gelmiş, farkında mısınız?
Ne?
Anime, anime karakterleri var diyorlar oyunda. <laughs>
Melodiden bahsediyorlarsa Arap oluyor.
Melodiden bahsediyorlarsa biz yiyeceğiz.
Kanka.
Aa, böyle dışında bak kimler demişler? Anime karakterleri kimi demişler biliyor musun? Colt, Leon and Spike.
Ne?
<laughs> Oyunda anime karakterleri var. <laughs>
Yerini kalsın.
Aga be, oyunda eskiden full, full mermiyle başlıyormuşsun.
Dur ben de buraya geçeyim.
Tamam.
Ne?
Kendimizi kendi kaleme atabiliyorum bu arada.
Senin adın ne?
sıfır nokta iki saniye kala gol atınca
Biliyorum.
O sırada bu birden orijinal Brawl Stars'ı. Na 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 na.
Ben ilk başta orijinal sandım.
sen gerizekalı.
Oha ne diyorsun? Oğlum diğerinin bir ultisi oldu ben anladım. Anlamadım. Gelsene.
Şimdi en gıcık şimdi hangi karakter olabilir?
Leon.
Bunun adı ben
Salak. Bunun adı Bebe arkadaşlar.
<laughs>
Bunun adı Bibi değil, Baby.
Baby.
Baby. Senin ananı yanmayın birisin.
Abi bu kimin, bu kimin?
Aa, mama.
Bak bak Bibi çok hala eski.
Efe Bibi oynayamıyorsun.
Bir sus.
Bebeğim yirmi yedi rank.
Ne oldu?
O zamanlar yirmi ranktı.
Zombi bibim var oğlum.
Zombi.
Benim direkt
Benim direkt bibim yok ama.
<laughs> Oğlum benim elimde neredeyse hepsinde zombi şey var.
Be- benim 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 pipi pop bibim.
Ben de sen oğlum küfür etmeyin lütfen. Küfür.
ya benim
Herkes burada savaşırken ben. <laughs>
ismini unuttum. Hani efsanevi olacak ya o kostüm. Ha, lanetli korsan Bibi var bende.
Karakterinin doğma yer, karakterlerin doğma yeri nerede kanka?
Oğlum sen bunu harbi beş bin liraya mı aldın?
Kanka dolandırıcı şey lan bu.
Oğlum sen kazıklamışsın lan.
Oğlum.
Şaka o, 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 o kazıklanmamış adamlar.
Oğlum Bibi güzel telefon aslında.
<laughs> Doğru bu arada. Dolandırıcı telefon aslında.
Oğlum bildiğin telefonmuş lan. beş bin liraya alırsa var ya.
Oğlum dur bayağı at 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 at.
Atma. Geliyor.
Oğlum senin geleceğin yere.
Senin elin ayarını. Biri bam biri biri bam bam.
Fantastiko.
Senin.
Ben bir kere, ben bir kere Multi Brawl oynuyordum. Şeyde sınırsız ulti vardı. Koy koy bitmiyordu. Ben de pum pum bu yaptım. Al primo, al primo. Tek attım odama.
Adamlar bot mu?
Yüzde yüz bot. Botla da vs atıyoruz.
Altan normalde ben kızıyorum.
Oğlum ben niye bot? Benim niye benim adım bot adı?
Çünkü bot.
<laughs> Nasıl ya?
Doğru diyor.
Hayır benim benim hesabım on bin kupalı.
on bin kupa bir şey mi?
on on. Aga be.